Herkese tekrar merhaba. Arka süspansiyonun ön yüklemesiyle alakalı küçük bir ayar yaptım. Onu test etmek için yola çıktım. Şöyle ufak bir turluyorum, bir kontrol ediyorum. Biliyorsunuz yarın Datça Motosiklet Festivali için yola çıkacağız. Amaç aslında festivale gitmekten çok yolda olmak. Büyük ihtimalle bu herkes için böyledir. Hazır çıkmışken de şöyle iki tane konu var bahsetmek istediğim. Ne zamandır içimde olan, uygun ortamı yaratabilir miyim acaba konuşmak için diyordum. Hiç öyle süsleyip püslemeden direkt anlatacağım aslında konuyu. İki konu. Birincisi kaç cc ile başlarız? Yani bunun hakkında 1 milyon tane video var ama bana hala soru geliyor bu konuyla ilgili. Gerek arkadaş çevremden olsun, gerek başka insanlardan olsun. Bir de bu ehliyet kurslarının büyük sıkıntısıyla alakalı. Yani ehliyet kurslarının gerçekten durumu birçoğunun, hepsini demiyorum, böyle bir anda hepsini genellemiyorum ama gerçekten birçoğunun durumu içler acısı. Gerçekten bunu gördüm, gittim, yaşadım yakın zamanda ve gördüğüm şeyden maalesef hiç haz etmedim. Hiç, yani böyle bir şey olamaz. Neyse, biz ilk konumuzla başlayalım isterseniz. İlk konumuz kaç cc motosikletle başlayacağız motosiklete? Yani bu şu anda o kadar değişken bir konu ki artık. Yani acayip 250 cc motorlar çıkıyor, işte acayip böyle 400 cc motorlar çıkıyor, 250 cc motordan daha güçsüz. Yani bu birazcık hatanızı tolere edebilecek güçte bir motosiklet sürmekle alakalı bir durum bence. Bana soracak olursanız 250 cc, hatta ben eğitim alınırsa eğer, yani motosikleti aldınız, ehliyet kursuna gittiniz, bunu bir eğitim olarak saymıyorum. Sıfır. Bunu sıfır olarak sayıyorum. Gittiniz, kapalı alan eğitimi aldınız. 5 ders örnek veriyorum. İşte uzun yol eğitimi aldınız. Bunların hepsini yaptıysanız ben o zaman 400 cc, yani işte Duke 390, Adventure 390, Himalayan 450 gibi böyle 400 cc, daha aklıma gelmeyen birçok motor olabilir. İşte 450 MT'ler, CF motorlar falan var biliyorsunuz. Bunlarla da başlanabileceğine inanıyorum. Ama dediğim gibi çok ciddi bir eğitim aşamasından sonra. Ehliyet kursunu sıfır sayıyorum dostlar, sıfır. Ehliyet kursu yok. Yani orada aldığınız eğitim hiçbir şey demek değil. Onu sıfır sayarak söylüyorum. Ya genelleme yapıyorum. Ama genellemenin içinde istisnalar var, biliyorum. Çok iyi ehliyet kursları var. Aynı zamanda şunları da dışında bırakıyorum. Aslında bir akademi, yani ileri sürüş eğitimi de veren bir akademi ehliyet kursu veriyor. Bunları da dışında bırakarak söylüyorum. Yani no name ehliyet kurslarından bahsediyorum ben. Merdiven altı ya da işte bir eski metruk binanın 8. katındaki ehliyet kurslarından bahsediyorum ben.
Bunlardan aldığınız ehliyet, kursundan aldığınız ehliyet ve eğitim sıfır olarak kabul ederek maksimum bence 400 cc'ye kadar eğitim alarak başlanır. Yine eğitim alınmak şartı ile 250 cc motosikletle motosiklete başlayabilirsiniz. Buradaki konu aslında şu. Sizin hatalarınızı ne kadar tolere edebilecek bir motosiklet var. Ya işte ben geçen gün sürüyordum, ehliyet aldım. Bakışım kaçtı abi. Abi kaçtı, öldün. Öldün sen abi. Ya bakışı mıcır, yolun kenarında mıcır varmış abi, girdim. Abi sen yolu okumayı bilmiyorsun demek ki. Konumlu virajın içinde buradan gidiyorsun sen. Apex keseceğim diye virajın içinden bilgi almıyorsun ki nerede diye. Virajın içinde ne oluyor bilmiyorsun. Hani orayı bilmek ya olay. İşte bunları biliyorsan eğer o zaman tabii ki yüksek CC sürebilirsin. Arkadaşlar Tracer 900 kullandım, TNR 700 kullandım, MT7 kullandım. Kullandım da kullandım. Bu motoru aldım. İlk 600 kilometre, 1000 kilometre böyle çok uzun rotalar değil. Hep böyle şehir içi, virajlı yollar. Motosikletin ne yapmaya çalıştığını anladım. Ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalıştım. Bir de motosiklette bir adaptasyon süresi var. Aldık böyle aa diye gazı açtık gittik değil yani. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten değil. Bakın işte ben eğitim aldım. Şu sollamayı yapmayın mesela. Bu yanlış bir şey. Ben ucunu gördüm çıktım. Ben eğitim aldım. Yolu okumayı biliyorum. Her şey çok iyi. Motosikleti artık güçlü alabilirim. Alamazsın abi. Elin henüz şuna alışmadı senin. Şu gaz dozajlaması alışmadı. Bu bıraktığı zaman ne yapacaksın bilmiyorsun sen. Yani şu bağlantıyı kuramıyorsun sen daha. Eğitim aldın da henüz bak şu çırpmaları falan bilmiyorsun. Bak motor. Anlatabiliyor muyum? Yani birçok çetrefil var. O yüzden kaç cc motorla başlanır konusu eğitim alarak ya da almayarak olarak bence ikiye ayrılıyor. Daha sonra tecrübeyle ikiye ayrılıyor. Siz örnek veriyorum bir scooter'ınız vardır. Ekipmanlarınızı düzgün giymişsinizdir. Sürüyorsunuzdur uzun yıllardır. İşte trafikte bazı tehlikeleri atlatmışsınızdır. Motor altınızdan gidecek gibi olmuştur. Size bir böyle bir selavatlar, işte dualar yaptırtmıştır motosiklet. Artık hani birazcık konuya hakimsinizdir. Konuya hakim olarak bir başka vitesli motosiklet alıyorsunuzdur. O zaman işte eğitim alarak gerçekten işte birazcık daha yüksek CC bir şey alabilirsiniz. Ama özellikle genç kardeşlerime tavsiyem birazcık daha düşük CC'li motorla başlamaları. Gerçekten birazcık daha düşük CC motorla başlamaları. Çünkü bu işlerin pek affı yok arkadaşlar. Mesela bu şeritte gitmememiz gerekiyor. Şu gördüğümüz sollama şeridini kullanmamamız gerekiyor. Bu sollama şeridinde Allah rahmet eylesin o kadar kaza oluyor ve o kadar insan hayatını kaybediyor ki. İşte en ufak şeyde motorun limitlerinde sürmemeyi bilmek lazım. Ekipman giymek lazım. Virajın içinden bilgi almak lazım. Yani her şey lazım da lazım dostlar. Lazım da lazım yani.
Bu arada arka süspansiyonda ayarı kötü olmamış, güzel olmuş. Şu çırpma hissi yapıyordu. Onu da söyleyeyim arada bir. Bakın şöyle çıkıyorum ya mesela. Gaz açıyorum. Öbür tarafa doğru bir çırpma hissi yapıyordu. Şimdi o çırpma hissini biraz daha kaybettim. Şu arabadan çok korktum. Lastiklerini gördünüz mü? Bana doğru dönük. İçinde insan olmadığı anladım ama çırpma hissini birazcık törpüledim. Şu anda daha iyi. Bir daha bakalım. Geçen burada pek sürtmüştüm. O yüzden biraz yavaş gireceğim ya. Korkuyorum o pek sürtme içinden. Ya korkmuyorum da işte sürtmeye gerek yok abi, peki niye sürtüyoruz? Evet, ikinci mevzu bu ehliyet kursları mevzusu. Ya bu şey anlaşılmıştır umarım. O konudaki düşüncelerim. Kaç cc ile başlanır? Her cc ile başlanmaz. Güçlü motorla kesinlikle başlanmaz. Hatalarınızı telafi edecek motorla başlayacaksınız. Başlamalısınız. Eğitim kesinlikle almalısınız. Eğitim almak şart. Bu çok önemli bir şey. Aşırı önemli bir şey. Kendimi eğittim benlerle falan diye sizi dışarıdan bir gözün izlemesi lazım. Bunda şeyin çok avantajı oluyor. Böyle öneriler falan yapmak istemiyorum. Yanlış, yalan yanlış öneriler yapmak istemiyorum ben de. Hani arkadan birine kamera verip bakışlarınızın nereye gittiği, kafanızı nereye çevirdiğiniz o kamerayla izlemek ya da bu 360 kameralar bunun için biraz avantajlı şeyler. Böyle şeylerle hatalarınızı görmek, depoyu mesela depoyu tutmuyorsunuz meğerse açıyorsunuz ayağınızı. Örnek veriyorum. Bunu böyle 360 kamerayla görebilirsiniz. Böyle yukarıya doğru çıkartıp hani nasıl hatalar yaptığınızı görebilirsiniz. O hataları görmek için falan kamera işi de mantıklı. Ama kesinlikle lütfen hatanızı tolere edecek, düşük cc'li, ön arka ABS'si olan, gerekirse traction kontrolü olan bir makine alıp kapalı alan eğitimine katılıp çok iyi eğitmen hocalar var. Yani Instagram'da görüyorum gerçekten şiir gibi anlatıyorlar ya. Ben Instagram'da görüyorum, anlattığı şeyi Instagram'dan anlıyorum yani. Öbür ucundan abinin ne demek istediğini anlıyorum. Diyorum ki tamam, bana bir kapalı bir alan ver, koruma demiri taktırayım şuna, gider onu dener yaparım orada yani. Hani o beni gözlemlese tabii ki muhteşem. Ama yani çok iyi hocalar var gerçekten. Herkese hoca diye bakmayın. Her motosiklet sürene hoca diye bakmayın. Üzerine ekipman giymeyip teker yapanlara, üzerine ekipman giymeyip şov yapmaya çalışanlara, üzerine ekipman koruma giymeyip Instagram Reels'larına yaslananlara, başkalarına sallayarak, küfür ederek, motorcu ruhundan tamamen uzak bir kişilikle, küfürlerle, kıyametlerle, bütün genel yargıları kıracak böyle hani prim yapmak için yapan insanlara siz prim vermeyin dostlar. Gerçekten vermeyin. Ben vermiyorum. Gerçekten gülüyorum, üzülüyorum. Yani şey vardır biliyorsunuz. Cahile dem vurup daha da cahil olma ondan. İnanacağınız, inanmayacağınız insanı lütfen doğru seçin bu eğitim ve motosiklet sürüşü konusunda. Ben size şimdi bir başlarım. Hani örnek veriyorum.
Kontratekniği, virajdan bilgi toplama, işte trail braking'ler, işte viraj içinde sizi frenlere götürürler, şunlar bunlar. Anlatabiliyor muyum? Ama benim böyle bir yetim var mı? Şu anda bende bir sertifika yok. Elimde bir şey yok benim yani. Ben bunu söyleyemem. Söylemem. Birisi bana sordu dayanağı ne? İşte ben Shade Code'un kitabını 50 kere okudum. İşte bütün eğitim videolarını izledim. Moto Jitsu'yu takip ediyorum YouTube'dan. İşte onun yaptığı her şeyi kapalı alanda çalıştım. İşte kontra tekniğini çok iyi öğrendim. Yavaş sürüşte çok iyiyim. Şunun böyleyim. Olmaz abi. Olmaz. Yok abi. Ben kimim abi? Ben ne eğitim verebilirim? İşte doğru giriyormuş. Adam benim bir tane yanlışımı görür ki ben o videoların hepsinde yüzlerce yanlış buluyorum ben bile. Ki bir eğitmen eminim izliyorsa, tecrübesi olan biri izliyorsa ağlıyordur oturup yani. Gerçekten oturup ağlıyordur bu ne yapıyor diye. İçler acısı bir durum. İçler acısı bir durum yani. Ne zaman motosiklet sürmeye çıksa benzin ışığım yanıyor ya. Böyle bir şey var mı? İkinci konuya gelelim hızlıca. Virajlar da geliyor. Oraya gelmeden. Neyse, yakın zamanda ehliyet aldık. Ben değil de eşim. Ehliyet aldı. Eşimin aldığı ehliyet kursu gayet iyiydi. Ama ben bir ehliyet kursları, bir hocalar gördüm arkadaşlar. Bir hocalar gördüm. Size anlatamam. Size anlatamam yani. Gerçekten anlatamam. Motosiklet sürmeyi gösterirken süremeyen insanlar. Dimdik tutuşlar. Kafayı böyle alçıyla sabitlesen o kadar karşıya bakılır ya. O kadar yani. Gözü oynamıyor, gözü. Ben dedim ki helal olsun ya, gurur duyuyorum gerçekten. Böyle motosiklet sürebiliyorsanız siz her şekilde sürersiniz yani. İnanılmaz eğitimler. Yalandan dönüşler, zar zor u'lar, tesadüfi sekizler, slalomlar, inanılmaz. Ya eğitim sistemi, bakın sınav sistemi yanlış. Bununla ilgili bunu söylemek istiyorum. Bence yanlış. Böyle bir sınav sistemi olmaz zaten. Ehliyet kurslarının durumu içler acısı ya. İçler acısı yani. İnsan en azından der ki yani kafanı gideceğin yöne çevir der de sürmeyi öğreten kişinin onunla haberi yok ki. Abi nasıl oluyor bu motosiklet eğitmenliği? Yani bu ehliyet kurslarındaki eğitmenlik nasıl oluyor ben bunu bilmiyorum. Bana bir açıklayın yani. Ne lazım bunun için? Adam arka arkaya 8 tane öğrenciyi diziyor. Takır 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 acemi öğrenci. Bunlar acemi sürücüler bu arada. Diziyor, hepsini böyle bağlıyor abi. Ve hemen al motoru, parkur çalış. Size bir şey söyleyeyim mi? Sınavdan geçen birini gördüm. Ne isim vereceğim ne bir şey vereceğim. Motosiklet sürmekten o kadar korkuyor ki.
İyi ki de korkuyor. Saatte 3 kilometre hızla ya da 5 kilometre, yani birinci viteste kalktı, debriyajı saldı. Motosikletin rolantisi bir tık yüksek. Motosiklet böyle 6-7 kilometre hızla bütün parkuru yaptı. Ve böyle yolda da duyduğum kadarıyla en fazla ikinci vitese atıp böyle 40'a falan çıkmış, sınavı geçti biliyor musunuz? Yani şöyle dedi oradaki kişiler. Hani bu sınavı şu an sen teorik olarak geçtin. Trafiği tehlikeye atmadın. Trafik boştu. Ortada kimse yoktu. Sen teorik olarak geçtin. Hatan yok çünkü. Ama bu şekilde trafiğe çıkma. Lütfen bir trafik eğitimi al dediler. Ama ehliyet vermek zorunda çünkü yasalar önünde geçti o sınavı o. Ya bu ehliyet kurslarından lütfen ehliyet alırsanız eğer, yeni başlayacak biriyseniz ve bu videoyu izliyorsanız, hele de hani sıkılmayıp da çok zor ama buraya kadar izlediyseniz eğer, yalvarırım, yalvarırım eğitim alın. Bakın biz kafamızı gideceğimiz yöne çeviriyoruz. Bir sefer çevirmezsek direkt gireriz. Yani bunlar çok işte konumlanmamız, şuyumuz, ya 50 tane konu var. Benim bilmediğim belki yüzlerce konu var. Hani biz bir şekilde bundan ve biz inanılmaz korkuyoruz ya bu konuyla alakalı. Motosiklet sürmekten inanılmaz korkuyoruz. Dünyanın en keyif veren şeyi, çok keyif alıyoruz ama çok da korkuyoruz. Bunu bilin yani. Lütfen, lütfen bilin. Siz de lütfen eğitim alın. Motosiklet kursundan işte 250 cc'lik bir motorla A2 ehliyetini alıp gelip 400 cc tam sınırında bir motosiklet alıp o bilinçle motosiklet sürmeye çalışmayın. Lütfen. Yalvarıyorum size ya. Yani lastikleri döndü. Sinyalini yaktı. Güzel. Yani her şeyi hesap etmeye çalışıyoruz. Her şekilde. Lütfen, lütfen ama lütfen eğitim alın. Bazı ehliyet kursları var. Altında yorumlarda yazabilirsiniz. Şurada gittim, çok iyiydi, çok iyi eğitim verdiler diye. Ben de söyleyeceğim. Ama burada videoyu bir dakika ileri alabilir bu konuyu dinlemek isteyen. Ben şuraya bir arkadaşlar arka süspansiyon deneyeceğim. Çok özür dilerim. Fena değil. Ne kötü değil. Taş toprak var mı taradım. Ya. Frene yattım. İyi, burkulma hissi azaldı. Bir dakika sonrasına hoş geldiniz. Ben virajları yaptım. Dediğim gibi lütfen eğitim alın. Lütfen. Ben şimdi Fethiye'deki bize kontra, bakış, şu bu ve bütün doğru bilgilerle öğreten eşime aynı zamanda tabii ben de gidiyordum. Belki onun etkisi de vardır. Hani ben de bir motosiklet kullanıcısı olduğumu bildiği için eğitmen dostumuz çok da iyi bir insan. Buradan da selam olsun kendine. Biraz da ilgilendi. Ekstra ekstra ilgilendi.
Ben kervan sürücü kursundan aldık Fethiye'de. Osman Hoca, Ebru Hoca var. Osman Hoca özellikle bu işte bayağı iyi. Yani siz de tabii biliyorsanız lütfen şey yapın, yazın. Yani Fethiye'de çok iyi kurslar vardır. Ha, biz kervandan aldık diye Fethiye'nin en iyisi o demek değil. Daha iyi kurslar da vardır. Lütfen biliyorsanız yazın. Ben örnek vermek açısından söyledim. Siz de hangi şehirdesiniz? Ben şuradan aldım, bana çok güzel öğrettiler. Motosiklet kullanmayı ve motosiklet bilincini, çevre görüşü, tehlikeler, şunlar bunlar, bunlara karşı beni çok iyi aydınlattılar. İşte kontra tekniğiyle ilgili ya da işte ne bileyim bakışla ilgili öğütlemelerde en azından girişini yaptılar bu konuların. Diyebileceğiniz yerler varsa lütfen yazın. Ben çok memnun olurum. Gerçekten çok memnun olurum. En azından şöyle olur. Motosiklet almak isteyen birisi gelir bu videonun altına yorumlara bakar. Orada der ki ha ben şu şehirdeyim, bak burada şu kurs varmış. En azından gider konuşur. Reklam değil, tavsiye. Kendi kullanıcı deneyimi. Arkadaşımızla telefonla konuşuyormuş gibi düşünün. Beni aradı birisi, abi ben Fethiye'de ehliyet alacağım nereden? Kardeşim biz şuradan aldık. Çok da memnunuz. Memnun kaldık. Kesinlikle işte git Osman Hoca'yı bul, ondan eğitim al. İsterseniz başka kurstan alın. Eminim çok iyi kurslar vardır. Belki daha iyisi vardır Fethiye'de. Araştırın. Bu bizim tecrübemiz. Ben de iyi bir tecrübe olduğu için size aktardım. Bu kadar. Ama ehliyet kursuyla akademi içinde olmadığı sürece ve özellikle söylüyorum akademi içinde olmadığı sürece ya da işte böyle ileri sürüş eğitimi veren yer olmadığı sürece ya da böyle çok iyi bir eğitmeni olmadığı sürece ehliyet kursundan aldığınız eğitimle kendinizi yollara, dehlizlere atmayın dostlar. Atmayın. Bugünlük de bu videodan bu kadardı. Umarım yanlış anlaşılmamıştır. Son olarak konuyu toparlayayım. Öncelikle CC konusunda sizi tehlikeye atmayacak düzgün CC'li bir motosikletle başlayın lütfen. Böyle gidip de 600'ler, 1000'ler falan bunlar büyük hayaller. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Çok çok iyi eğitim alırsanız evet, yani ben işte gittim 50 saat eğitim aldım. İşte Yamaha'nın Riding Akademisi'ne, Honda'nın Safety Türkiye'sine, işte Motto Akademi'ye, Zafer Akçay'a, işte Rota Park'a, oraya buraya aklıma geldim yani onlarca isim sayacağım şimdi, sayabilirim. Hani bütün şehirler gittim böyle kapalı alan, açık alan, bütün eğitimleri aldım. Hani neler sürdüm ya, neler sürdüm falan diyorsanız o zaman tamam yani gidip de 700 cc motor, yani sen 1000 kilometre eğitim aldıysan hani en azından şunu sana öğretmişlerdir zaten. Bu adamı öldürür de mutlu da eder. Bunu öğretmişlerdir. Senin bunun bir ayarı vardır artık. Yani o ayarsız değildir. Fren, bakış, kaçış manevrası, sen artık zaten kontra montra. Hayır, geçtik oraları. Sen başka bir yol planlamalar, ağaçların işte kıvrımına göre virajın nereye gideceğini bilmeler, işte vanishing point, limit point, bunları falan uçtun sen biliyorsun zaten. Orada al abi 600 cc, 1000 cc al yani onu bana kalmaz o hisseden söylemesi de. Artık orada sen ne yapıyorsan sen bilirsin yani. Ama Normal şartlarda ehliyetimizi aldık. Gittik 3 tane ders aldık. 5 tane ders aldık. Özel ders. Eğitim aldık motosiklet üzerine. İyi bir hocadan. Abi 400 cc'yi geçmeyelim ya. Yani böyle 35-40 beygirlere geçmeyelim. Şimdi ben böyle 250 cc diyorum mesela, 250 cc motor var. 40 beygir. 350 cc motor var. 20 beygir. Yani burada da şimdi ben böyle söyledim diye işin şeyini çıkartmaya gerek yok yani. Anlatmak istediğim şey anlaşılıyordur bence. Yani kafanıza geçerse keşke. Keşke kafanıza geçse yani. Başka şeyler olmasın yani. O önü kalktı gitti, arkaya devrildi motor. Ya bunlar hani <laughs> masum. Çok masum. Ehliyet kursu mevzusu lütfen böyle hani çoğu ehliyet kursunu tenzihli söylüyorum ama çok kötü kurslar var. Çok kötü kurslar var. Lütfen böyle ehliyeti aldım ben artık hazırım, yollarda uçacağım falan diye düz geçersin yani. Başka bir yere gidersin. Öyle öyle olur yani. Anlatabiliyor muyum? Buradan 20'a gidiyorum yani ne olmaz ki. Şuradan gidersin abi şuradan. Dönmezsin burayı. İşte vay, benim bakışım kaçtı. Onu da bir yerden duymuşsundur. YouTube'da falan videodan. İşte bakışım kaçtı benim. Bakışım kaçtığı için ben gittim. Yoksa bakışım kaçırmazsa. Zaten olay bakışı kaçırmamak ya. Bakışı kaçırmamak olay. İşte virajın içinde çok sert bir ön fren yaptım. Karşıya vurdum. Bu konuda bir başlarım var ya. Yani hani bu virajın içinde ekstrem bir durum olmadığı sürece. Taşı gördünüz mü yolda? İşte o taştan bahsediyorum. O virajın içinde öyle bir halt var abi. Benim tam lining'imde yani ben bilgi almak tam orada var. Hani kaçamadım yani. İşte var mesela tam çizgide örnek veriyorum. Hani bir sert kontrayla kaçamadım ben. Ya da işte arka fren artı kontrayla kaçamadım eğer. Ön fren sıkmam gerekiyor. Bak işte arka fren kontra. Gördünüz mü? Tekrar. Arka fren kontra. Gördünüz mü? Ya şimdi bunları çalışmadan şimdi sen adama ön fren sık dersen abi yani <laughs> bakın konuşmanızın nereye gittiğini çok iyi bilmeniz lazım. İnternette bir şey söylerken konuşmanın nereye gittiğini, bunu daha dün ehliyet almış adam da açıyor, diyor ki ha virajın içinde ön freni ben sıkarım abi. Adam virajın içinde abi bam diye koyuyor abi motoru. Örnek veriyorum. Yapsana bir Allah aşkına böyle bir fren. Bu kadar sert bir fren. Girsin bütün her şey devreye şöyle virajın içinde. Abi yani konuşmanın nereye gittiğini bilmek lazım. Girişini, gelişmesini, sonucunu. O bir dakikada anlatacağım diye çok anlatmamak lazım. Çok yapmamak lazım. Yoksa ben bu viraja girdim tatlı ön freni sıktım abi. Evet sıkarım abi. Daha da yatıkken sıkarım. Denendi. Baktık. Hani bakıldı. Oluyor. Olmuyor değil.
Ama maksat bir, zaten öyle bir durumda kalmamak. En önemli konu bu. İkincisi, bunu yapan adamın da bunun üzerinde bir çalışması olması lazım. Çalışması olması lazım. Evet. Bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek istedim. Konuşsam konuşurdum. Konuşmak istemiyorum. Bir kullanıcı, bir izleyici olarak konuştum. Konuşmamın nereye gideceğini hiç bilmeden konuştum ben de. Umarım yanlış anlaşılmaz. Eğitim alın abi. Gerçekten böyle yıllarını vermiş bu işe. Düzgün eğitim almış. Bu işte ustalaşmış. Belli bir CV'si olan, mümkünse işte bu konuda uzmanlıkları olan bir insandan eğitim alın. Böyle olsun abi 5 tane. Sertifika önemli değil ki. Olsun abi, önemli değil de olsun adamın. 10 tane sertifikası olsun abi. Dünyanın her yerinde motor sürmüş olsun abi bu adam. Anlatabiliyor muyum? Yani adam piste çıkmış olsun abi bu herif. Ne olduğunu bilsin. Eğitim alın. Eğitim alın. 486. eğitim alından sonra eğitim alın demiyorum. Çok da konuşmuyorum. Kimse de beni yanlış anlamadı. Bence yanlış anlamadı. Yanlış anladıysa eğer bunun için çok özür dilerim. Çok iyi ehliyet kursları, çok iyi eğitmenler var. Doğrularını bulmaya gayret edin. Motora ilk başladığım ben ne seviyorum ben? 1290 Super Adventure S seviyorum. 1000, işte S1000 XR seviyorum. Ya ben gidip de onu başladığım gün alırsam bu iş doğru olur mu abi? Olmaz. İşte buna göre bir doğru düzgün bir motosiklet alın abi. Hatanızı tolere edecek. Tutuşu güzel. Böyle kontrolü güzel. Depoyu sar. Kollar serbest. Böyle kendi kendine dengesi güzel olan bir motosiklet al abi. Onunla devam et yoluna ya. Devam et. Öğrendikten sonra hepsi olacak. Hayatın boyunca motosiklet kullanacaksın. Uzun yıllar boyunca motosiklet kullanacaksın abi. O yüzden acele etme. Bir sene bekle, 2 sene bekle. Önündeki 50 yıl motor süreceksin. Belki 100 yıl, bilmiyorum artık neyse artık. 100 yıl motor süreceksin zaten. Alırsın yani. Daha civcivlisini alırsın. İnşallah da alırsın. Dostlar çok konuştum yine. Bu video sözde böyle 10 dakikada bitiririm diyordum. Aklıma geldikçe anlatıyorum işte. Normalgidiyorum biliyorsunuz zaten. Normalde anlatıyorum yani. Bu oynatma listesinin adı da o zaten. Normal giderken anlatıyorum. Öyle gidiyorum işte. Anlatıyorum. Konuştukça konuşuyorum. Kendinize dikkat edin. Ben eve doğru yöneldim. Gideyim benzin alayım. Sonra eve gideyim.
Haftaya büyük ihtimal pazar, yani bu pazar ya da pazartesi günü ya festivalden bir videoyla ya da bir R1250 GS sürüş hissiyle, sadece sürüş hissiyle, incelemesiyle değil, aranızda olmayı planlıyorum. Kendinize dikkat edin. Yollarda görüşmek dileğiyle dostlar. Görüşürüz. Çok güzel ya. Muhteşem.